Evet arkadaşlar, şimdi kime ne çıkarsa yemek zorundasın. Oyun oynayacağız çocuklarla.
Hadi bakalım. Deneyelim acaba. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Evet anneciğim. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Aç hadi.
Yapacağım. Bakalım. Bakalım. Tadı nasılmış? Ben deneyelim.
Ne? Ne oldu?
Çok ekşi.
<laughs> Sana ekşi şeker çıkmış Beri ya. Hadi yemelisin ama sen bunu yemek zorundasın. Yiyeceksin. Şimdi sıra Semoş'ta.
Sema'ya.
Acaba ne çıkacak Semoş'a? Semoş'a da ekşi şeker çıktı. Şimdi Sema bunu yemek zorundasın, tamam mı?
Anne açamıyorum.
Açacağım şimdi.
Acaba bana da mı aynı çıkacak?
Bilmem. Ye bakalım.
Ay sakızlarımız da yeşil bu arada.
<laughs> Evet.
Versene.
Şimdi sıra babada.
Ye.
Bakalım tadına.
Sana ekşi şeker çıktı.
<laughs> Ama o en ekşisi.
Evet, Güneş nerede ya? Güneş de gelsin, ona da yapalım. Git onu getir anneciğim.
Evet.
Nasıl Sema, tadı güzel mi?
Anne. Hı hı. Benimki çok güzel.
Ha.
Hı hı.
Ablanınki hiç güzel değilmiş ya. Çok ekşiymiş onunki. Senin şansına güzel çıktı.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
O zaman hepsini yiyeceksin sen Semoş. Bakayım.
Böyle.
Sema dilin yeşil oldu.
Bakın güneş de geldi.
Bakayım. Şimdi sıra Güneş'te. Güneş bak.
Çikolata.
Güneş'e çikolata çıktı.
Çikolata, çikolata, çikolata.
Çok sevindi Güneş.
Çok.
Beri baksana, Semoş'un ağzı hep yeşil yeşil oldu. Dilini çıkar Sema. Ay Semoş ya.
Anne ya. Benimki eski değil.
Nasıl? Evet, benimki ekşi. Bakayım.
Ekşi mi acaba?
Ya sen bizi kandırıyorsun. Bu ekşi değil ki.
<laughs>
Seni şakacı seni ya.
Sarı da eski değil.
Güneş'inki de çok güzel.
Anne. Ama ben sarı istemiştim.
Onunki yıldızlı. Ha?
Sarı.
Sarı babaya çıktı maalesef. Sana çıkmadı. Hadi ama onları yiyeceksiniz. Ye bakalım sen. Senin de dilin hep yeşil olacak mı?
Eyvah, çok kötü oldu Semoş ya. Çok kötü oldu. Ya Beri seninki de yeşil olmuş ya.
Versene.
Bakayım. Eyvah, ellerin de yeşil olmuş.
Aa, Güneş çikolatasını açmaya çalışıyor.
Evet. Açacak birazdan o da.
Hı hı.
Onunki çok güzel çikolata.
Güneş ya. Sen ne kadar şanslısın ya.
Seninki de çok güzel ama. Sen en başta ekşi dedin de ekşi değilmiş.
Hayır.
Neden bizi kandırıyorsun?
Ama ben bunu sevmiyorum.
O yüzden. Maalesef sana bu çıktı. Yemek zorundasın hadi.
Maalesef babama sarı.
Evet anneciğim, babaya sarı çıktı.
Ben sarı istiyorum ama.
Güneş'e çikolata çıktı ve afiyetle yiyor o. Değil mi Güneş?
Ver.
Evet. Bak baban sana verecekmiş.
Tamam ya. Ama yemeğim de çok.
Demek ki Beri senin de dilin hep sarı olacak.
Sanırım.
Dur açayım.
Hadi açalım. Bakalım tadı nasılmış.
Al bakalım.
Tadına bak.
Kokusu çok güzel ama.
Aa, bu da aynı.
Hı hı.
Çok güzel.
Güzel miymiş? Aa.
Bak yere düştü. Top gibi dönüyor ya.
Ya düştü Beri ya.
Zaten top ya. Baksana.
Yemek zorundasın.
Benim de dilim hep yeşil olacak.
Bakayım diline. Ya yeşil olmuş Semoş ya.
Ay. Anne bu sarı ekşi ya, limonlu ya.
Limonlu muymuş? Ay Beri ya. Sen en başta kabul etmedin o yeşil olanı. Şimdi ekşi ekşi ye. Değil mi Sema?
Evet anne o yeşil.
Bakayım.
Anne o yeşil.
Çikolata mı yaptın babanın?
Anne o yeşil karpuzluydu.
Üstüne Güneş ya.
O yüzden babama verdim.
Evet. Şimdi ekşi ekşi yesin böyle. Hak ettin sen bunu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Videomuzu beğendiyseniz abone olun ve beğenin.
Evet, böyle videoların devamı Evet, devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapın.
Yorum da yapın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın. Şimdi ben yiyorum.
Evet, Semoş da yiyor.